Ezan okurken lahin yapmak caiz değildir. Caiz olmayan lahin, Allah derken baştaki elifi uzatmak ve ekber derken ba'yı uzatmak gibi manayı bozacak şekilde kelimeleri değiştirmektir. Akıllı insan nefsin karanlıklarından ve hevasından, şeytandan ve onun vesvesesinden kurtulmak için tevhid ile meşgul olmalıdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den iki kap ilim öğrendim. Bunlardan birisini herkese yaydım. Fakat ikincisini yayacak olsam şu boğazım kesilir. Bil ki Evliyaullah ellerinden hiçbir şey gelmediği durumlarda bile korku nedir bilmezler. Çünkü onlar Kur'an'ın hem zahiri ve hem de batini hükümlerini yerine getirirler. Riyazet, mücahede, nefsin isteklerine muhalefet ve hevayı zapt etmek gibi zorluklara göğüs gerdiklerine üzülmezler. Yine başlarına gelen bela, sıkıntı, musibet ve afetlere mahzun olmazlar. Onlar bilmeden bir şeyi takip etmek demek olan taklitten kurtulmuş, tahkike ulaşmışlardır. Mükellefiyetlerin ağırlığı onlardan kalkmıştır. Onlar her hallerinden Allah'la beraberdirler. Şu halde mümine düşen adi vasıflardan ibaret olan kalbinin hastalıklarını tedavi etmek, nifaktan kurtulup muvaffak olanlara dahil olmaktır. İbrahim Havvas Hazretleri şöyle demiştir. Kalbin devası şu beş şeydir. bir. Kur'an'ı düşünerek okumak. iki. Karnı boş bulundurmak. üç. Geceyi ihya etmek. dört. Seher vakti Allah'a yalvarıp yakarmak. beş. Salihlerle oturup kalkmak. İmam Gazali, Beyazıt'ın yılanın derisinden sıyrılıp çıkması gibi ben de nefsimden sıyrılıp çıktım sözüyle ilgili olarak şunları söyler. Beyazıt'ın bu sözünü düşündüm. Birden kendimi aynı durumda gördüm. Zira kim nefsin şehvetinden, hevasından ve arzusundan sıyrılıp çıkarsa o kişinin gönlünde Allah'tan başkasına yer olmaz. Ondan başka bir arzusu da bulunmaz. Kalbe Allah'ın celal ve cemalinden başka bir şeyi girmeyince kişi istiğrak halini yaşar. Bu halde kendisini onun gibi görür fakat hakikatte o değildir.
Üftade Hazretleri şöyle der: Salik hakikate ulaştığı zaman ya insanları irşad için gönderilir ya da Beyazıt Bistami gibi ayrılığı düşünmeden daima vuslat halinde kalır. Çünkü o irşadı tercih etmemiştir. Fakat irşad peygamberlerin yoludur. Bütün peygamberler vuslat ve huzur aleminde bırakılmayıp insanları irşad için görevlendirilmişlerdir. Şeyhül Ebu'l Kasım Cürcani şöyle der: Hak Teâlâ'nın doksan dokuz ismi henüz seyr-i sülük halinde vuslata ermemiş salikin sıfatları olabilir. Vuslatın manası nedir diye soracak olursan derim ki, sülûkün manası kişinin kendisini ahlak, amel ve irfan güzellikleri ile süslemesidir. İnsan bunu yaparken de hem iç dünyasının hem dış dünyasının imanıyla meşgul olur. Kul bunu yaparken Rabbimle değil de kendisiyle meşgul olur. Ancak o vuslata ermek için batınını tasfiye ile meşguldür. Vuslat ise hakkın kula açıkça keşfolunması ve kulun onunla istiğrak haline gelmesidir. İnsan o hale gelir ki Allah'tan başka bilgisi, ondan başka arzusu kalmaz. Müşahede ve arzu bakımından tüm varlığı hak ile meşguldür. Bu halde salik artık zahirini ibadetle, batınını da güzel ahlakla imar etmek için kendisiyle ilgilenmez. Çünkü bütün bunlar vuslat için temizliktir ve işin başlangıcıdır. İşin nihayeti ise salikin nefsinden tamamen sıyrılıp sanki onun gibi oluncaya kadar hak ile meşgul olmaktır. İşte vuslat budur. Mesnevi'de şöyle geçer: Allah'ın sanat yurdu da yokluktandır hazinesi de. Sen varlığa adanmış kalmışsın, yokluk nedir bileceksin. Sen varlığa aldanmış kalmışsın, yokluk nedir ne bileceksin. Testideki su ırmağa döküldü mü, ırmak da yok olur, ırmak kesilir. Hafız şöyle der: Yoksulluk ve kanaat şerefini terk etmeyiniz. Padişaha söyleyin, rızık mukadderdir. Sahip de şöyle der, rızık insana aşık olmasaydı yeri yarıp buğday nasıl çıkardı? Fudayl Hazretlerine süt içmek, güzel elbise, et ve hurma tatlısı gibi güzel şeyleri terk etmenin hükmü soruldu. Ben tatlı yemem diyen adama keşke hem yeseydin hem de Allah'tan korksaydın. Çünkü Allah Teala helal ve temiz şeyleri yemeni geri görmez. Sen asıl annene babana iyilik yapmaya, sıla-i rahime, riayete, komşuna iyilik etmeye, bütün Müslümanlara merhametli olmaya, kinini yutmaya, sana zulmedeni affetmeye, sana kötülük yapana iyilik etmeye, belalara karşı sabırlı ve tahammüllü olmaya bak. Bu gibi hükümler zühd için hurma tatlısını terk etmekten daha önemlidir dedi. Bir hadiste şöyle buyrulur. Üç şey vardır ki şakası da ciddisi de birdir. Bunlar nikah, talak ve yemindir. Hafız da şöyle der. Korkarım bu gül bahçesinden bir gül bile veremeyeceksin. Sevgilinin bağındaki bir dikene tahammül etmiyorsun. Hazreti Mevlana'ya tasavvuf erbabı masiyet işler mi diye soruldu. Cevap olarak şöyle dedi. Hayır, ancak tam acıkmadan yemek yemek müstesna. Bu onlar için zehir ve hastalık demektir. Tasavvuf kitaplarında şöyle geçer. Arif hakkın ağıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar ki, dünya ahiret ehline, ahiret de dünya ehline haramdır. Ehlullah'a yani Allah ehline ise hem dünya hem de ahiret haramdır. Mesnevi'de şöyle der, karga gibi nefsin peşinden gitme. Çünkü o seni mezarlığa götürür, bahçeye değil. Nefis zekidir, ince şeyleri bilir. Ama değil mi ki kıblesi dünyadır, onu ölü bil. İbni Ata demiştir ki, takva zahirde Allah'ın koyduğu sınırları muhafaza, batında ise niyet ve ihlası kurmaktır.
Kadı Beydavi, salike bulunduğu makamın üstündeki bir makam keşfolunursa belki de ona tahammül edemez. O makamda istikrar bulamaz, sonuçta da bu yüzden koyu bir sapıklığa düşer. Üftade Efendi Hazretleri de maide konusunda şunları söylemiştir. Hazreti İsa'nın kavmi bir defa isyan etti, sofra kaldırıldı. Biz ise her zaman isyan içerisindeyiz. Fakat Allah'ın nimetlerinin ardı arkası kesilmiyor. Bunun sebebi onlara inen sofranın sıfat mertebesinden, bizim üzerimize adeta yağan nimetlerin ise zat mertebesinden olmasındandır. Tabiidir ki zattan olan değişmez ve bozulmaz. Değişiklik sıfattan olandadır. Cennet ehli Rablerini ziyaret için Ramazan ve Kurban bayramlarında toplanırlar. Bu cennet ehlinin avamı içindir. Cennetin havası, seçkin tabakası ise her günü bayram olarak kutlayarak sabah akşam olmak üzere her gün Rablerini ziyaret ederler. Havas için dünyadaki her gün bayram olduğundan cennetteki günlerinin tamamı da onlar için bayram olacaktır. Hassul havasa gelince onların her nefesi bayramdır. Et-Tevilatun Necmiye'de şöyle denilmektedir. Hakikat erbabı nefeslerini kontrol altında tutarlar. Nefeslerini Allah'la almak ve Allah'la vermek için. Nefeslerini Allah'la alınca bu onlar için bayram olur. Allah'la verince yine bayram olur. Nitekim sufiler bir nefeste iki bayram ederler denilmiştir. İmam-ı Azam'a göre mukallidin imanı sahihtir. Ancak tefekkürü, nazar ve delillerini araştırmayı terk ettiği için günahkar sayılır. Faslül Hitap'ta şöyle denilmiştir. Müslüman diyarında yetişen ve Allah'ın yaratıklarını gördükçe onu tesbih eden kişi mukallit olmaktan çıkmıştır. Ebu Abdullah Muhammed bin Ali Et-Tirmizi El-Hakim Hazretleri şöyle demiştir. Zikrullah kalbi nemlendirir ve yumuşatır. Kalp zikirden uzak kaldığı vakit onu nefsin harareti ve şehvetlerin ateşi kaplar. Böylece kalp kasvetlenir, katılaşır ve kurur. Kalbe tabi olan azalar ibadeti taatten uzaklaşır. Bu süre uzadıkça kalp kuru ağaç gibi kırılır. Böyle bir ağaç ise ancak kesilmeye yarar ve ateşe yakacak olur. Bu terekeye düşmekten Allah'a sığınırız.
Kutsi hadiste şöyle buyurulmuştur. Allah dünyayı yarattığı vakit ona şöyle hitap etti. Ey dünya! Bana hizmet edene sen de hizmet et, sana hizmet edeni ise yor, peşinden koştur. Eğer sen Allah dünyayı müminler için yarattığı halde niye ona rağbet etmemeyi emrediyor dersen, biz buna cevaben deriz ki, düğünlerde damadın başına şeker saçıldığı zaman himmetinin yüceliğinden dolayı onu almaz, şayet alsa ayıp olur. Hadiste şöyle buyurulmuştur ki, Firdevs cennetindeki ziyafet için nefislerinizi acıktırınız. Akıllı misafir sonradan gelebilecek tatlıyı hesap ederek tıka basa karnını doyurmaz. Ne Hızır'ın ömrü kalır, ne İskender'in mülkü. Ey derviş, değersiz dünya yüzünden kavga etme. Seri Es-Sakati Hazretleri der ki, bir gün mezarlığa çıkmıştım, orada Behlül'e rastladım. Ona burada ne yapıyorsun dedim. Bana eziyet vermeyen, yanlarından ayrılınca gıybetimi yapmayan bir toplulukla oturuyorum dedi. Aç mısın dedim. Bunun üzerine şu beyti okuyarak dönüp gitti. Aç ol çünkü açlık takva ehlinin amelidir. Uzun süre aç kalan bir gün gelip doyacaktır. İnsan hevadan ancak takva ile kurtulabilir. İslam olmak ruhani saatlerin başıdır. Namaz cismani saatlerin reisidir. Takva ise gereksiz olan her şeyi terk etme ve lüzumsuz davranışlardan sakınma kabiliğinden olan her şeyin başıdır. Sadi der ki, Kenan'ın tabii atı hünersiz, peygamber çocuğu olmak onun değerini artırmazdı. Hüner göster varsa cevher değil, çünkü gül dikenden İbrahim Azer'dendir. Alimler gözle görülen varlıklara mülk, basiret ile idrak edilenlere melekut adını vermişlerdir. Melekut aleminin sırları her müşkülü akılla çözeceğine inananlara açılmaz. Melekutun sırları ancak kalp ehline açılır. Çünkü keşfin aksine akıl yoluyla ancak eksik bir idrak hasıl olur. Mükaşefe ise ancak mücahede ehline hasıl olur. Çünkü mükaşefe mücahidenin neticesidir. O ise ulaşılması cidden nadir olan şeylerdendir.
Büyüklerden biri Rabbimi Rabbimle tanıdım demişlerdir. Şu kadar var ki Allah'ı bu şekilde tanıyan da Allah'ın hakkıyla bilinebilmesi için gerekli olan rububiyet nurunun feyzini kabuldeki istidadına göre tanır. Çünkü Allah'ın zat ve sıfatlarını açıklayan rububiyettir. Şurası muhakkak ki Allah'ı gerektiğince takdir eden yine kendisidir, başkası değil. Ahmet bin Hanbel şöyle demiştir. Bir gün rüyamda Cenab-ı Rabbul İzzet'i gördüm. Dedim ki, ey Rabbim, sana yakın olanlara bu yakınlığı sağlayan şeylerin en faziletlisi nedir? Kelamım Kur'an'dır ey Ahmet buyurdu. Ben, ey Rabbim, anlayarak okumak mı, anlamaksızın mı dedim. Cenab-ı Hak anlayarak okumak da, anlamaksızın okumak da buyurdu. Hafız der ki, bir şeyler yapalım yoksa çok mahcup oluruz. Can yükünü diğer dünyaya götürdüğümüz gün. Bir hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Halanız hurmayı hürmet ediniz. Çünkü o babanız Adem'in çamurunun fazlasından yaratılmıştır. Ağaçlar arasında İmran kızı Meryem'in altında durduğu ağaçtan Allah'a daha değerli bir ağaç yoktur. Doğurgan kadınlarınıza yaş hurma yediriniz. Yaş hurma bulamazsanız kuru hurma yediriniz buyurulmuştur. Ayvanın fazileti hakkında bir rivayet vardır. Peygamberlerden biri ümmetinin çocuklarının çirkinliğinden Allah'a şikayette bulundu. Allah da ona, onlara emret ki kadınlarına hamileliklerinin üç ve dört, dördüncü aylarında ayva yedirsinler diye vahyetti. Sadi şöyle der ki, herkes yüceliğe layık değildir. Keramet fazilette rütbe derece iledir. Basiretin kör olması üç şeyden olur. Azaları Allah'a isyanda kullanmak, ibadetlerde yapmacık davranıp riyakar olmak, Allah'ın yarattıkları hususunda tamahkarlık. Ebu Yezid Bistami Hazretlerinin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Rabbimi rüyada gördüm ve ona sana nasıl yol bulup gelebilirim diye sordum. Hak Teala nefsini bırak öyle gel buyurdu.
İmam Gazali İhya'da şöyle demiştir. Şüphesiz Allah'ı görmek, rüyet, ilim ve keşfin bir çeşididir. Ne var ki zürriyet ilimden daha açık ve daha mükemmeldir. Cihet olmaksızın ilmin Allah'a taalluk etmesi caiz olduğu gibi cihetsiz olarak rüyetin taalluku da caizdir. Aynı şekilde keyfiyet ve suret olmaksızın Allah'ın bilinmesi caiz olduğu gibi yine keyfiyet ve suret olmadan Allah'ı görmek de caizdir. Büyüklerden biri şöyle demiştir. Nefsin ayıbını açığa çıkarılması melekut aleminin keşfolunmasından daha hayırlıdır. Çünkü maksat nefis ve tabiatı ıslah etmektir. Yeme, içme ve uyuma gibi hayvani sıfatlar insan tabiatının gereğidir. Salihlerden birinin şöyle dediği nakledilmiştir. Yanımda ibadetten bitap düşmüş ihtiyar bir kadın vardı. Ona nefsine merhamet etmesini söyledim. Dedi ki, her şey nefsime merhamet etmemin beni Mevla'nın kapısından uzaklaştıracağını bilmiyor musun? Kim dünya ile meşgul olarak onun kapısından ayrılırsa kendini sıkıntı ve belalara atmış olur. Çalışıp yorulduğum amelimin kıymeti nedir ki kusurlu olduğunda ne olsun? Sonra başkaları tarafından geçilmenin üzüntüsünden ve ayrılık acısından vay başıma gelenler dedi. Geçilme üzüntüsü şudur. Ölüler diriltilip kabirlerinden kalkınca iyiler nurdan bineklere binip Celal ve İzzet sarayına giderler. Muhabbet ehlinin menzillerine yükseltilirler ve önlerine mukarrebine, Allah'a yakınlaştırılanlara sunulan ikramlar serilir. Geride kalan ise mahzun kimseler arasında kalır. İşte o zaman üzüntü ve eseften kalbi parçalanır, pişmanlık ve hasretten erir gider. Hakem, hakime göre daha beli bir kelimedir ve uzmanlığa daha çok delalet eder. Çünkü hakem, hakimin aksine olacak adil olana ve tekrar tekrar böyle hüküm verene denir. Bütün mertebelerde şer'i hükümlere riayet etmek şarttır ve zorunludur. Çünkü esas olgunluk bundadır. Aksi halde kişinin derecesi noksandır. Bu yüzden meczupların noksandan uzak kalamadıklarını görürsün. Peygamberlerin ise aleyhisselam hiçbirinde bir sefihlik veya delilik görülmemiştir. Kamil akıl sahibi olan istiğrak halinde bile kapı gıcırtısını ve sinek vızıltısını işitir. Hikaye olunur ki Şeyh-i Ekber Kuddüs-e Sırrı bir gün müritlerine şöyle demiştir.
Bugüne kadar benden şeriata muhalif bir şey sadır oldu mu? Müritleri, Allah'a hamdolsun ki hayır, öyle bir şey olmadı deyince, ben otuz senedir burada nefsimle beraber değildim diye karşılık vermiştir. Ali el-Belhi'ye kızı boğaza gelen kusmuğun hükmünü sordu. O da abdesti iade etmek gerekir diye cevap verdi. Rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördü. Efendimiz kendisine, hayır ya Ali, senin dediğin gibi değil, ancak ağız dolusu kusmak abdestin iadesini gerektirir buyurdular. Ali el-Belhi der ki, böylece fetvaların Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme arz olunmakta olduğunu anladım. Bundan sonra fetva vermeyi nefsime yasakladım. Sadi Hazretleri der ki, son nefesin güzel olursa eğer, matem anın düğün gününe döner. Yemeklerinizi ancak Allah'ın emriyle, onun zikri üzere ve onu talep için yiyiniz ki, yemeğin zulmeti ve şehveti zikrin nuruyla defnedilmiş olsun. Çünkü yemeğin zulmet ve şehveti insanı fıska götürür. Fısk, ruhani alemin nurlu ikliminden çıkıp nefsani isteklerin zulmetine girmektir. Bir hadiste Allah'ın adı anılmayan yemeği şeytan mübah sayar buyurulmuştur. Çünkü yemeğe başlandığı halde besmele çekilmemiştir. Yemeğe kimse başlamadan besmele çekildiği bir gün şeytan onu kendisi için mübah sayma imkanı bulamaz. Şeyh-i Ekber Hazretleri der ki, mahlukatın fiillerinin esasen onlara ait olmadığına şahit olan kurtuluşa ermiştir. Onların diri olmadıklarını müşahede eden kurtuluşa ermiştir. Onları yokluk gözüyle aynül adem müşahede eden vuslata ermiş demektir. Er Taarruf şerhinde şöyle denilmiştir. Allah Teala bütün peygamberlerin şemailini ancak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de toplamış ve ona ey Rasuller diye hitap etmiştir. Bazı ilahi kitaplarda varit olmuştur ki, ben meliklerin meliki olan Allah'ım, meliklerin kalpleri benim elimdedir. Bana itaat eden topluma o melikleri rahmet kılarım. İsyan edenlere de onları bela ederim. Bu sebeple meliklerin halleri sizin kalplerinizi meşgul etmesin. Fakat siz bana tövbe edin, onları size karşı şefkatli kılayım.
Hadiste şöyle buyurulmuştur. Bize iki ölü ve iki kan helal kılınmıştır. İki ölüden murat balık ve çekirgedir. İki kan ile kastedilen ise ciğerlerde ve dalakta pıhtılaşan kandır. Pıhtılaşmış vaziyette etin arasında kalan kanı etten ayırmak zor olduğu için yenilmesi dinen mübah görülmüştür. Çünkü o da akıcı değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bolluk içinde olmaktan sakınınız. Çünkü Allah'ın has kulları bolluk içinde değillerdir. Akıllı insana gereken dünyada peygamberler ve kamil veliler gibi halkın en zahidi olmak ve sebeplerden geçmektir. Sığır tereyağının faydalarından biri de şudur. Aç karnına elli dirhem tereyağı içmek cinnetin yani akıl hastalığının tedavisinde faydalı ve giderilmesinde etkilidir. Alimlerin çoğu zaruret halinde haramla tedaviye cevaz vermişlerdir. Boğazına lokma tıkanan kişinin şarapla boğazını açmak gibi. El-Eşbah'ta şöyle denilmiştir. Bir yiyecek bozulur ve bozulması da fazla olursa pis olur ve yenmesi haramdır. Süt, zeytinyağı ve tereyağı bozulduğu vakit yemek haram olmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hastalıkların başı mideyi tıka basa doldurmaktır. İlaçların başı ise perhizkarlık yani az yemektir buyurmuştur. Hikmet incisini delen o bilge az ye çok yaşa buyurdu. Sadi Hazretleri der ki midesine düşkün olanlar dolu midenin hikmetten boş olduğundan habersizdirler. Canana kurban olmayan candan ten cifesi kat kat üstündür. Dost kılıcıyla öldürülmeyenin canından murdar leş daha iyidir. Ebu Abdullah Muhammed bin Fazıl şöyle demiştir. Allah'ın evi ve haremi olan Kabe'ye ulaşmak için, vadiler çöller aştığı halde kalbe ulaşmak için nefsin arzularına gem vurmayan kişiye şaşarım. Kabe'de peygamberlerin izleri vardır. Halbuki kalpte Mevla'nın izleri vardır. İmam Kurtubi, Allah Teala dini kulların akıllarına göre bina etmemiştir. Aklın anlayamadığı her şey reddedilseydi, o takdirde şer'i hükümlerin çoğu kulların akıllarına göre imkansız olurdu.
Hikaye edilir ki Cüneyd-i Bağdadi çocukluğunda arkadaşlarıyla birlikte oynuyordu. O sırada oradan Seri Sekati geçti. Seri Cüneyd'e, "Ey çocuk, şükür hakkında ne dersin?" dedi. Cüneyd, "Onun verdiği nimetlerle ona isyan etmemendir" diye cevap verdi. Bir hadiste şöyle buyurulmuştur. Allah'ım Muhammed ailesinin rızkını yeteri kadar ver. Yani açlıktan ölmeyecek kadar ver demektir. Kut yani azık israfa düşmeksizin yetecek kadar olan demek olduğu da söylenmiştir.